Abi yuvada.
Her oyun, her oyun şaşırıyoruz. Her oyun. <laughs>
Şaşırmaya devam et.
Lan bak seni vuran adam gözükmüyor. Bak kesinlikle gözükmüyor. Seni vuran adamı sen göremezsin. Öyle bir şey yok.
Erangel mı?
Yok burası ya Livik.
Abi çimenler. Sanok'tan daha kötü burası ha.
O Sanok, o Sanok candır ya.
Aynen abi çimenler var ya. Gözlerim ağrıyor. Ben kanıyorum. Kör oluyorum.
Sanok'a atlarsın tamam bak bootcamp'e atladın ya mesela. Ee, görüyorsun kimler var kimler yok görüyorsun zaten. Hemen bir çatışma bittiyse ha, bilirsin beş on dakika kimse gelmeyecek bilirsin mesela oraya.
Zaten bu beta değil mi abi? Bunun ne zaman orijinali geldi?
Burası mı? Hala beta galiba. Beta'da duruyor herhalde.
Beta herhalde abi ya. Botları bir gerçekleştirme ya.
Aa bu botçuk ghost olabilir. Beni takip edeyim.
Aldım Yunus.
Aldım onu.
Bunun adresini alsanıza. Aynı insan. Hmm.
Sadece önceki oyun yok muydu ya?
Çok karşılaşacağız öyle ya. Bu saatten sonra biliyor musun? Bayağı böyle aynı oyuncularla hep atlayacağız.
Tamam bir ekip görmüştüm mü? Ayrıldım.
İndin mi? Ha iyi yine iyi.
Abi ben nereye düştüm ya?
Sepet aldım.
Var mı gelen?
Ee,
<laughs> Oha. Loot aldım sonra seni gördüm abi.
Şurada bot var ha.
Bakayım.
Açıkta bot var ha.
Bana mı sıkıyorsun abi?
botçuk. Yok ya inen olmadı.
Ersa bot vurmak yasaktı sana.
Nasıl?
Doktor yasak. Yasaktı mı abi bot?
Neyi?
Bot vurma. Abi orijinal vuruyorsun.
Aldınız onu.
Emre sen niye bot F X'ini atıyorsun kardeşim?
İkisini.
Yeni kuraldan haberin yok herhalde. Uvaz var abi burada.
O
Ne
O öyle.
gerçek mi?
oluyor ya?
O
Ee,
Bence bot.
pusu pusu.
Banka bot.
Yok yok bot değil. Pusu, pusu.
kimi taradı o?
Yunus, gel, Yunus gelmenden bile belli şu an.
<laughs> Harbiden pusu olabilir bu arada.
Emre'nin canı oradan mı gitti?
Yok abi.
Hayır, ben anlarım. O ne lan?
Bak bak.
O ne öyle?
Bak.
Botçuk değil mi?
Yunus eyvallah.
Arkadaşı gelsin kaldırsın.
Yok abi arkadaşı var kaldırsın.
Bot ya.
Yunus gel burada kal arkadaşım sen seversin.
üç x var yirmi tane.
üç, altı, sekiz. Oo, M dört. Burada sekiz çıkmıyor herhalde.
Ee, çok nadir. Şeyde oluyor herhalde ya. Drop'ta olabilir. Ben bir ara kullandım. Kör oluyorsun.
Ne abi? sekiz mi?
Aynen.
M dört dipçi de nadir veriyor abi bu arada.
Ama yine de iyi ya. Direkt böyle scope'u açıyorsun ya, böyle güzel oluyor ya.
Tabii abi.
O ne öyle?
Ha, ne bileyim ya. Uçuklar.
Abi aldın onu.
Aldım onu.
Aldın onu burada.
Nerede?
Yunus vursana kardeşim. Abi üç x istem var mı? Sınırsız veriyorum bu arada.
Aa, kaskı var. Bunun yeleği de olabilir ha. Bu ne ya, bir mermilik.
Tek atar ha, pompalısı var.
Bu biriyle kapışmış. Aa, bunun arkadaşı mıydı acaba? Ufuk. La bunun yeleğine ne olmuş?
M dört var abi içeride.
Bir yerde kapışmış. Fight'ı kazanmış.
Abi üç bıraktım buraya.
Aldım onu.
Bir M dört de burada. üç attım.
Yelek berbat ya. Hain bot.
Fury. Ersin. Abi güzel yer şu an. İyi, iyi.
Hmm.
Sınırsız mermi çekiyoruz. Yunus depoda kardeşim. beş yüz mermi, beş üç bomba, dört bomba yaptım.
Sis çok önemli ya burada.
Ufuk kaç puan aldın?
Demin mi abi?
Aynen.
Bilmiyorum ki ya. dört puan verdi. iki kill var.
Oo. Yapıyorsun bu işi.
İyi. sıfır sıfırla başlasam.
Şu an herhalde ileridesin değil mi? Başladığın noktada değilsindir.
M yedi var arasında abi, aldın onu da.
dört puan öndesin. Bende var yirmi yedi.
Açıl tutamak dört x. Uzatılmış.
Ersin abi şey diyeceğim sana ya.
Hı.
Bu hani destek şey var ya abi. Hediyelik.
Evet.
Nasıl oluyor abi?
Nasıl?
Yani birinden nasıl gidecek o?
N- Anlamadım.
on, on hediye gönderdi diyor da abi destekçi.
Ha evet.
Nasıl oluyor abi o? Ben mi yolluyorum onları?
Aynen öyle. Hediye.
Hmm.
Ne olacak? on
Bilmiyorum.
Kar,
tane dragon var orada, ona bas.
M dört var burada.
Kar doksan sekiz var.
O drop yakın. Alsak mı ya? Beyler aracımız var. Atladınız. Kar doksan sekiz.
Atıyorum.
Kim alıyor?
Benim var. Yani yirmi dört atabilirim abi altı x'e beraber.
No. Drop alacaklar ya hain insanlar. Oo sis.
Gittik mi?
Aynen he. Bindiniz, bindiniz, bindiniz. Kastı.
Kastı oyun.
Aynen o gitti.
Abi şu an alıyorlar. Ufuk geleceksin inşallah.
Oo.
Bir saat önce söyle dersin.
Of o bak ya. Bizi bitirdin sen. Aldılar onu bu arada. Şu an paylaşıyorlar. Araç fight'ı burada saçma değil mi?
Abi adam yatıyor ya şurada.
Nasıl oluyor?
Nerede?
Drop'a pusu atmışlar.
Hepsi
Şeyde iki yüz yetmiş beş. Taş arkası baygın mı?
üç baygın abi, üç baygın.
Baygın.
Abi sis attım.
üç baygın.
üç mü?
Onu al istersen. üç mü? Emre yeni mi söylüyorsun kardeşim? üç baygın.
Yeni mi? Sol attı mı?
Belki ben Terminator kasıyorum. Son vuruş yapacak.
Ne diyorsun abi? Oynuyor muyuz?
Oynuyoruz oynuyoruz. İller gidiyor Ahmet.
Akilleri çalıyor.
Hey. Bir tane gidiyor. Olmaz.
Abi sol.
O ne?
Baygın mı vardı?
Oh, oh, oh.
Nasıl?
Abi iki baygın abi.
Emre. Bekle orada. Bir tane sisim var.
Çekme abi.
Bekle bekle. Aa attın mı lan?
Emre iyi misin kardeşim? Emre.
Unuttum.
Ah be. Dibisiz.
Emre üf loot'a bak.
<clears throat> Bunların son oyuncusu olabilir mi? Ne alaka bir de orası ya? O kadar uzak mı?
Ufuk kill için ölecek.
Aldın onu.
Ölüm nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamıyorum herhalde.
Direkt öldü.
Abi bayıldı.
Ne oluyor lan?
Geldi.
Ersin abi. Orada bir elli kişi var herhalde abi. Bir
Olabilir.
Aleşim geldi.
bomba daha atıyorum.
Ama bir saattir yaşıyordu ondan oldu.
Bum. Bir tane leş geldi abi. Yani buradan üç çıkabilir. Sürünüyor. Çok gitme. Taş arkası olabilir abi, dikkat et.
Sol. Sol tepe.
O bizim yere geri gelmişler ha.
Ah.
Abi dikkat.
Emre.
Arka abi.
Sonra sis var mı?
Gel gel. Gel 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 aşağı atla aşağı atla direkt.
Sis bir tane bıraktım.
Buradan. Geldin buradan.
Hop.
Aşağı atla.
O zaman aşağı. Oo, karşı tepe var. Dur dursana direkt düşüyor.
Beyler şu sisleri atmayın lan. O yüzden aşağı atlatıyorum adamı.
Lan Ufuk. Zaten sisimiz yok.
Abi ölecek çocuk ya. Şimdi ölmesin.
Yok ölmeyecek ya.
Valla ben bu acıya dayanamam ha.
Hain.
Çok genç ya.
Doğru anımızda çeksek daha iyi olur.
Adam sonuncuyu vurdu abi.
Benim sisim yok bu arada.
Kilim geldi bu arada.
Taş arkası şurada.
Karşıdaki.
Yelek yok ya.
Tamam öldü o. Sağımız geliyor.
Aa, gördüm. Hop. Pardon.
Süpersin. Diğeri geldi.
Bir tane daha.
Nerede abi?
Oy abi bunlar.
yirmi kişi galiba.
Bunlar var ya. beş kişi gördüm yani ha. Yanlış görmediysem.
Odunun arkasında uyandırıyor. Onu yukarıdan görebilir miyim ya?
Yukarıda altı yüz kişi var abi.
Ufuk korkmuyorsun.
Ağaçta baygın var.
İki baygın.
Abi baygın değil.
Tamam bitti bitti.
Bitti mi? Nasıl bitti abi?
Orası bitti. Aynen üst, üst taraf kaldı. Aldım dördünü.
Abi ağaçta adam var hala. Ersin abi.
Öldü öldü. Ağaçtaki öldü. O mu?
Ölmedi abi.
Baydı.
Ee, onlar diğer ekip.
Şey, başat. Bir başat daha. O direkt gitti.
Ha! Ya vuramadım. Sen mi vurdun mu Emre?
Vurdum vurdum. Ben ağacı vurdum.
Yok abi.
Tamam çok beyler çok ses verdik. Geri gelsenize. Gel gel gel. Dönüyoruz.
Nereye gidiyoruz abi?
Ortalıyoruz.
Şuradakilerin lootuna bakmadık abi. İstersen bir bakalım. dört kişi, üç kişi var yani.
Oraya ne zaman gitsek bir şeyler oluyor ama. Tam gel gidelim o tarafa doğru.
Or
Orada sorun olmaz herhalde.
Sen bir önden git.
Kardeşim Fatih'iz yani Yunus. Az son iki değiliz. Aslan parçası.
Oo. Önden Fatihler.
Ya şimdi yirmi dört saat.
yirmi dört saat mi?
Challenge.
yirmi dört saate.
O challenge'a başladığın zaman bana haber ver. Sana bir bin puan fark at. <laughs>
Yüze girdim bırak. Gerek.
Abi sisleri buldum işte Ersin abi.
Buldun mu?
Abi sis sis dedim abi.
Susturucu var mı?
Oy, o, her şey var abi burada.
Durucu bizi bozar abi. Oraya sınırsız üç bıraktım.
Bu ne, hiçbir şey.
Başka ses yok mu ya?
Deminki yere geri geldik.
Bir tane bende var. Herkese var herhalde burada.
Aynen bir tane bende var.
Bende de iki tane var.
Abi herkeste bir tane olsa yeterli zaten ya. Duydunuz. Zilin sesini.
Biraz çıngırak dizi.
Tamam.
Arkam gelmese aslında şurayı güzel karşılarım da. Abi niye kapatmamışlar ya? Bir yeri kapatın işte. Çok sıkıntı bir harita zaten var ya. Susturucu yok. Bu ne böyle?
Abi susturucu kullanmıyor.
Aynı full. Hani vardı? Her şeyi.
Burada mı var abi sende?
Aynen.
He.
Ses geldi de onun dışında kastı ama ya.
Oo, o ses ne öyle?
Bir de kastı ha. Fena. Araçla mı geldiler, ne yaptılar?
Görüntü yok gibi.
Sus orayı kes ya oradan. Ah önümde.
Abi evden atıyor. Şurada. Headshot dedi.
Ay. Diğeri de bakıyor. Hepsi dümdüz bakıyor ya.
İnecek buraya.
Oraya keskin nişancı lazım. Bak şimdi A V M olacaktı mesela. Üçü de var ya. Bakıyor ha. Dümdüz bakıyor.
Koşuyor.
Taş var orada ya.
Aynen. Ulan o bana sıkan adamı görsem.
Yani o spreye ölmemesi imkansız.
Lan kim sıkıyor ya? Benim sinirlendim şimdi.
Burada azıcık daha kola içeyim.
Enerji topla. Büyük denedim gitmedi.
Alan abi güzel. Yerimiz aslında
Hı.
tam ortaymış da. Bir tık beklerim.
Alanı verdi abi. Gördüm seni. Gördün o kafanı.
Beyler gidiyoruz. Şu öndeki evi cover alarak ilerleyelim. Tek ev orada da. Biz nerede takılacağız? Burada mı takılsak? Saçma.
Soldan giremez miyiz abi şu tepeden?
Abi sayı çok fazla ya. Arkamız da gelecek. Oradan bir ev almaya çalışsak.
Aa, sol tepede olabilir abi.
Harbi var ya nasıl açığız ha. Evet. Duydunuz zil sesini.
Abi bir sis.
Ne diyorsun abi? Ne yapıyoruz?
Bekliyoruz. Üstümüz gelecek. Beyler oraya dikkat edelim de.
Ha. Abi bir kola daha içiyorum abi. Seni kırmayayım.
Bir kola daha iç kardeşim.
Ersin Red Bull'u kurtardı.
Ha bu tepe de iyi ya.
Aynen gelsene Yunus. Çıkalım oraya var ya hepsini göreceğiz. Alana girecekler onlar. Bas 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 bas. Yunus adam solda mı lan?
Arka gelmesin de.
Yanlış mı gördüm? Yanlış gördüm. Bize gelmez ya.
Hafiften alan dışıyız.
Sorun yok. Ee, sola bir bir adet sis gerekiyor.
Burası alan bak. Burası çok iyi.
Sisleri gördün mü?
Koşuyor abi yoldan.
Ha gördüm. Yol karşısına geçti.
Çıkmadı.
Aynen yoldan geçti. Aa burayı iyiymiş, güzel güzel.
Biri, biri daha geçebilir ha.
Bak kaya. Biraz önce. Ha ben şimdi
Sağda sağda geldi. Baygın o.
Beyler alan verdi. Alana gel, alana
Yunus.
abi
gel, alana gel, gel.
Yunus camı baysana.
sola geçmemiz lazım aynen. Bayacağım şimdi.
Yapma be.
Tamam tamam pikleme Yunus. Gel gel. Abi burası alan da bir daha buraya vermez ha.
Şu sol ve ön taş. Beyler.
Şöyle yapsak şuradan. Aa çıkmadı.
Oy sola kadar gelmiş. Biri açılmış da.
Sağ mı açılmış?
Sola.
Abi sağ açılmasın da sağ çok sıkıntı.
Tepede yatıyor. Yo sağ ben sağ ben de.
Tamam, senin tarafından adam gelmezse sorun yok, ben tam ortadayım.
Yo sağdan aha. Oy, çok açıkmışım. Abi
Sola kim? Emre, sola gidebiliyor musun?
Ula. Hangi?
Benim solum.
Ama vururlar abi öyle.
Öyle mi? Tamam.
Aynen.
Ha çıktı çıktı.
gelmek zorundasınız.
Abi kaçtı.
Tamam bunlar bitti.
Helal.
Abi solu düşürdüm.
Çok güzel.
Son
Sona mıymış?
Ben de vurabiliyordum ha.
Ay.
sayı dokuz değil miydi ya? Ne ara düştü ya?
Bu bırak ya. Bak gidiyorum.
Evet hızlı.
Ya kardeşim.
Bırak. Abi artı on beşi var.
Bırak. on beş diyorsun. dört. <laughs> on beş ne lan bu arada?
dokuz kile biraz vermesi lazım.
O altı kilo abi sekiz alırım bu arada. altı ver neyse.